Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Louis, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Yoregel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Elayır, Boreda, Habari, Dilam, Şvidovisa, Doginan, Nihao, Buenos Dias, Aloha ne diyorsanız. Günaydın. Hadi yayını paylaşın. Bugün biraz demokrasi konuşalım mı? demokrasinin unutulan değerlerini konuşalım daha doğrusu. Şimdi şöyle demeyin kendi kendinize hemen demokrasinin neresini kaybettik ki kalanını bulacağız diye. Tam tersine aramaya başladığımızdan beri toplumda bir takım hassasiyetleri hani yayının başlığında olduğu gibi toplumumun hassasiyetinin bir parça daha değişmeye başladığının farkında değil misiniz? Bence daha görünür olmak zorundayız ve bugün o görünürlüğü biraz daha tetikleyecek, biraz daha ileri götürecek bir şeyler yapmak, bir şeyler söylemek zamanı. Onun için yayını paylaşıp herkes çağırmanız son derece önemli. Ben de yapacağım aynı şeyi. Ben de davet edeceğim dostları ve diyeceğim ki gelin hep beraber konuşalım. Çünkü bugün şu demokrasinin içinden çıkartmamız gereken, daha çok ortaya ortaya getirmemiz gereken, birbirimizi dürterek hatta böyle ısrarla bak böyle bir şey diye uyarmamız gereken değerlerini konuşalım istiyorum. Bilmiyorum farkında mısınız? Görüyor musunuz ama çok uzunca bir süredir toplumun daha çoğunu oluşturan kesimi Toplumun daha az e, çoğunun oluşturan kesiminin hassasiyetleri üzerinden yaşıyor. Bu yayını aslında yapma gerekeceğim. Onu da baştan söyleyeyim de. Hafta sonu sevgili Ayşen çok güzel bir yazı yazdı. Ayşen Şahin Evrensel'de. Eee. Yazıyı mutlaka okumanızı öneririm. Pazar günü ben de paylaşmıştım. Hatta bu yayına girmeden önce ben geceden hazırlığımı yaptım. Hatta dün kendisiyle de bunları değil ama başka şeyleri konuştuk. Bugün yayın içinde anlatacağım zaten. Yayına girmeden bir yarım saat kadar önce e, gördüm yazısını. Çok güzel duvarda çok güzel bir yazı yazmış. Sevgili Murat, Murat Sevinç. E, onunla da dün uzunca bir sohbet ettik yazışarak. Bir parça Ayşe'nin yazısından hareketle... Bizim yitirdiğimiz şu değerleri konuşalım ama merak etmeyin bizim rahmetli bilmem ne abi vardı çok iyi adamdı falan geyi yapmayacağız onu zaten çıkan çarşaf çarşaf dergiler hepsi birbirine benzeyen dandik dergiler aylık olarak yapıyor bizim yapacağımız öyle bir şey değil şu hassasiyet denilen hikayenin ne olduğunu biraz konuşalım istiyorum çünkü toplumda Neye dokunsanız bağıran birileri var ve farkında mısınız bilmiyorum. O bağıran kişiler aslında çoğu yok. Onlar sanal karakterler. Yani sosyal medya hayatı o kadar fazla etki yapmaya, o kadar fazla sosyal medya toplum içinde hüküm sürmeye başladı ki görünür insanlar olduğu zannıyla herkes kendine ister istemez bir çeki düzen vermeye başladı. Bence çok sakat bir şey bu. Çok yanlış bir şey. Çünkü böyle olduğu zaman biz asıl değerlerimizi kaybediyoruz. Hatırlıyor musunuz? Burada 3 sene önce bir şey konuştuk. Şunu anlatmaya çalıştım. Dedim ki Toplumlar ceza yasalarını değiştirebilirler. Yeni yeni hükümler ekleyebilirler. Dün sabah size anlattığım aşağı arkada Cumhur Hoca'nın kitabında da hani oradan da bahsedeceğim bu cuma günü bahsedeceğim gibi. 2400 yıl önce Çin'de uygulanan bir takım yasaların bugün uygulanmasını beklemek elbette akılla bağlantılı bir şey olmaz. Bir suçlunun ailesiyle birlikte toptan yok edilmesi değil burada sorun olan. Ama şunu söylemeye çalıştım. Değişen şey ceza yasaları olabilir. Oysa değişmemesi gereken şeyler de vardır. Mesela toplumun rahatsız olduğu konularda sesini çıkartarak ayıplama kurumunu ortaya çıkartabilmesi. Şundan söz etmiyorum yani işte o evine kimle girdi bu evinden kimle çıktı bunlar değil. Ama en azından genel geçer görgü kurallarının toplum içinde biraz daha görünür biraz daha bariz biraz daha insanların hayatının içinde olmasından söz ediyorum. Biz bunları yitirmeye başladıkça bunlara sahip olmayan insanlar ısrarla üstüne çökmeye başladılar. Şimdi bir ayrımdan bahsedilecek Ayrımcılık yapıyorsun denilecek. Doğru bir ayrımcılık yapıyorum ama ayrımcılığı yapan ben değilim zaten. Biz ve onlar diye toplumu böldüğünüz zaman bir karpuz gibi ortadan yardığınız zaman bu gelişme kaçınılmaz hale geliyor. Ne zamandır bu ülkede hassasiyet diye bahsedilen şey sadece dini bir takım kavramlar üzerinden ilerliyor. Mesela yobazın burada adını anmaya değmeyecek beş para etmez yobazın teki çıkıp Bugün saat 10.25'te ikinci yayını kısa tutacağız o yüzden. Kızların maçı var kusura bakmayın hiçbirinizi dinleyemeyeceğim. Ben de maçı seyredeceğim siz de seyredin zaten. Voleybolda yaşanan büyük bir başarının ardından orada verilen bir pozun Gerçekten çok güzel. Mert Uçman'ın haberi işte dün de paylaştım yani sosyal medyada. E, Voleybol Federasyonunun foto muhabiri kendisi. Onun çektiği o nefis kaptan Eda fotoğrafının ardından insanların annelerinin burnunun görünmemesinden, örtüsünden falan filan bahsetmeye başladı. İyi ama bu toplumun hassasiyeti sadece böyle olacaksa, bu toplum bu hassasiyetlerle birlikte kendi hassasiyetlerle içinde dünyanın başka bir yere konumlanmak zorunda. Yani bugün dünyada şeriatla yönetilen bu ülkede de bazılarının talep edebildiği bir düzenin içinde yer almak zorunda. Oysa biliyorsunuz bugünün iktidarı bir yandan onlara hoş görünmeye çalışırken diğer yandan Rus turistler gelsin diye çabalıyor bu ülke. Yalan mı? Rus turistler gelsin diye bu ülkede vaka sayıları ciddi şekilde umursanmaz hale geliyor. Yani yeni bir delta varyantından bahsediliyor mesela. Kimsenin umrunda değil. Hiç kimsenin salladığı bir şey değil. Yeter ki gelsin. E iyi de gelen Rus turistlerin hiçbiri burkayla gelmiyor değil mi? Eminim gelse tercih edilebilirdi ama gelmiyorlar. İyi ki de öyle zaten. Toplumsal hassasiyet dediğimiz şey toplumun azınlığını oluşturan ısrarla ve kararlılıkla söylüyorum bunu ısrarla ve kararlılıkla söyleyerek azınlığını oluşturan dediğim insanların bir takım hassasiyetleri haline geliyor. Yani demokratik gücü elinde tuttuğunu söyleyen demokrasiyle uzak yakın bağ olmayan bir takım insanlar topluma bazı kendi hassasiyetlerini dayatıyorlar. Nasıl? Bunlardan bir kısmı yasalar eliyle oluyor. Yani yasalarda yapılan bir takım değişiklikler. Hatırlayın Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının ilk dönemlerini anlatmıştım size. Yani bir Avrupa Parlamentosu ziyareti sırasında yaşanan büyük rezaleti. Erdoğan'ın kürsüye çıkarak zina bazı Avrupa Birliği ülkelerinin de ceza yasalarında cezalandırılıyor dediğini söyledikten sonra insanların hangileri onlar sorusunun cevapsız kalması gibi. Yasaların içine sokuşturulmaya çalışılan bir takım düzenlemeler. Bunlara muhafazakar demek istemiyorum. Çünkü bugünün iktidarı muhafazakar falan değil. Gerçekten değil. Eğer muhafazakar olsa en azından belirli bir dış politikası, iç politikası falan olurdu. Öyle bir muhafaza düzeni yok. Bugünün iktidarı biriktirmeci bir iktidar ve hep bana diyerek biriktiren bir iktidar. Sadece kendi birinci halkasını doyuran bir iktidar. O hassasiyetler ki insanları sadece dini bir takım işleri yapmaya, dini bir takım vecibeleri yerine getirmeye zorluyor. Yani hep beraber bu ülkede Ayasofya'nın açılışı, ibadete açılışı bir milli bayram halinde kutlanmaya çağrılıyor. Oysa böyle bir şey yok ki. Hele pandeminin göbeğinde insanların bunu reddetme hakkı. Hayır. Hatta bir adım öteye giderek bir dakikaya Ayasofya cami değil ki müzeydi orası deyip o hakkı savunma gerçeği ortaya çıkıyor. Yapılabiliyor mu? Hayır. İşte burada yasanın dışında ikinci toplumsal güç haline gelen, hatta belki yasanın da çok fazla önüne geçen sosyal medya geliyor. Sosyal medyada yaratılan, biriktirilen trollerle, oluşturulan trollerle ki ee, geçmişte 17-25 Aralık tapelerinde bunları kimlerin oluşturduğu, kimlerin beslediği, paraların nasıl dağıtıldığı, yalıların nasıl alındığı, nasıl organize edildiği, kabak gibi ortaya çıkmış. Hatta bunlardan bir tanesinin düğününe katılıp şahitlik eden insan daha sonra kendisini aforoz etmişti hatırlayacaksınız. O troller ortaya çıkartıldıktan sonra bugünün toplumunu bir arada tutan çimento da yok edilmeye başlanıyor. Öyle bir şey ki bugün... Ben sabah e, yazı okuduktan sonra içinde yer almasından çok mutlu oldum çünkü sistematik bir kampanya haline geldi. E, toplumda aslında hiç de ayrıştırmacı değil tam tersine birlik duygusunu kuvvetlendirici yaşanmış kötü olaylar bile bambaşka açılardan ele alınıyor. Yani Uğur Mumcu cinayeti başka bir şekilde getiriliyor gözünüzün önüne. Necip Hablemitoğlu cinayeti başka bir şekilde getiriliyor gözünüzün önüne. Sivas Madımak katliamı bambaşka bir açıdan anlatılmaya başlanıyor ve isteniyor ki toplumsal hassasiyet bugünün iktidarı ve onun destekçilerinin tercih ettiği yönde oluşsun. Oysa bugüne kadar bu ülkede yaşanan en büyük ayrımcılığın siyasal ve kamusal şiddetin karşısına çıkabilme kararlılığını insanların gösterebildiği olaylardı bu söylediklerimiz. Ben Necip Ablemitoğlu cinayeti işlendikten bir gün sonra o kapının önünde bekleyen muhabirlerden bir tanesiyim. Uğur Mumcu öldürüldükten sonra katledildikten sonra o cenazenin cenaze alayının en önünde giden gruptan bir kişiyim. Bunlar o toplumu farklı kesimlerden insanları aynı anda nasıl birleştirdi bunu da gördük. Ama sivas katliamının ardından mesela oranın lokanta yapılmasına karşı çıkıldığında insanların nasıl bağırdığını görmüşken, bugün arkada tam tersine benzer hassasiyetleri bırakın ortadan kaldırmayı kaşımaya çalışılan güç, çalışan güçlere karşı insanların sessizliğini de takip ediyoruz. Hep beraber görüyoruz. Bakın bizim <laughs> bizlerin kimdir bu biz? Biz bu toplumun temel değerleri olarak nitelendirilen şeyler neyse yani bir takım hassasiyetlerden bahsetmiyorum. Bugüne kadar nasıl yaşadıysa bundan sonra da öyle sıradan devamlılıkta kararlılığı olan insanlar. Sıradan insanları. Bizler daha çok görünür olmak zorundayız. Daha çok anlatmak, söylemek zorundayız. Şimdiye kadar bize söylenen hikaye hep şu oldu. Bu toplumsal çatışmayı körükler ama toplumsal çatışmayı körükler dediğin şey birinin hassasiyetlerini toplumsal baskı olarak tepesine indirmek haline geliyor. Yani sosyal medyada bir yobaz çıkıp aşağılık kafasını insanların üzerine kusarak voleybolcuların kadın voleybolcuların başarısını bambaşka bir yere getirdikten sonra mesela başka bir çapsız o parmaklar kırılabilir diye mesaj atabiliyor. Günlerce bu ülkede mülteciler, göçmenler, yasa dışı göçmenler, sığınmacılar konusunda yaşanan tartışma üzerine konuştuk. Ve bu öyle bir yere bağlandı ki şu anda insanlar sorgusuz sualsiz mesela sığınmacılıkla medyadaki fon kullanımını bir araya getirdiler onun üzerinden tartışıyorlar. Ve bir Allah'ın kulu da sorup demiyor ki ya bir dakika kardeşim bir dakika bunların ne alakası var birbiriyle? Dün izlediniz mi bilmiyorum. Eee... Ben sevgili Yavuz Ova'nın babasının cenazesinde olduğum için canlı izleyemedim ama sonrasında izledim ve gecede konuştuk kendisiyle. E, Ruşen'in dün yaptığı yayın son derece önemli bir yayın. Yani orada söylediği şu ifade değil önemli olan. Biz vazgeçmiyoruz kardeşim. Ben ne yaptığımı biliyorum. Teleskopun içinde ne olduğunu da biliyorum. Bundan da vazgeçecek falan değilim. Değil. Bugün yaşatılan saldırının aslında nasıl bir merkezden geldiği, nasıl yalanlara dayan dayanır hale geldiği. Ruşan Çakır'ın yazdıklarını, çizdiklerini, söylediklerini beğenmeyebilirsiniz. İçinde size ters gelenler olabilir. Bana var mesela. Benim şansım arkadaşım olduğu için yüzüne söyleyebiliyorum. Ama sizlerin de buna itiraz gibi bir hakkı var. Oysa insanlar bunu yapmak yerine öyle büyük yalanlara sığınmayı tercih ettiler ki mesela adları yıllardır Medyaskop internet sitesinin sayfasında, Künye sayfasında duran bir takım kurumlarla ilgili bundan da para alıyormuş diye bağırmaya başladılar. Pek çoğuna sorsanız Amerika'nın nerede olduğunu haritada gösteremeyecek bir sürü kütle bugün Crest Vakfı üzerinden konuşuyor. Ve sorsanız binbir ayrı teori uydurabiliyor. İyi ama burada gidilebilecek bir yer yok ki. Çünkü o fonla ne yapıldığı önemli demiştik ya. Bunun nasıl yalanlarla beslendiği de önemli Dün gece Bruşen'le konuşurken en çok güldüğümüz şey yani onun da aynı noktada olduğunu bildiğim için sizinle dün paylaşmadım bunu bugüne ayırdım ve gerçekten hani istediğim ki bir insan evladı da sorsun ya Burada o kadar şey yazılıp çizilirken içlerinde bir cümle geçti. Farkında mısınız bilmiyorum. Sosyal medyada oluşturulan o troll kampanyasının en çok kullandığı argümanlardan bir tanesi. İki tanesini kullanacağız bugün ama bir tanesi son derece önemli. Akılla uzak yakın alakası yok çünkü. Denildi ki Ruşen Çakır HDP'nin o da o zaman ismi BDP miydi hatırlamıyorum. Ya tabelanın bir önemi yok kardeşim. Emine Aynayı bir meclis grup toplantısından sonra boğazından tutup duvara yapıştırdı. Bakın bu öyle büyük bir yalan ki bir insan evladı günlerdir dört gün geçti üzerinden çıkıp şunu sormadı. Ya kardeşim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir partinin grup toplantısı çıkışında o partinin eş genel başkanını bir gazeteci diyelim ki nefret ediyor. Ha ben Emine Aynayı sevmiyorum bu arada mesela. Daha önce yayınlarda söylediğim için gönül rahatlığı da söyleyebilirim. Emine Aynayı tutup duvara yapıştıracak boğazından ve bu bir toplumsal olay haline gelmeyecek. Gerçekten buna inandınız mı? Efendim? İnananların olması değil burada önemli olan. Bunun yayılarak nereye gittiğinin düşünülmesi. Aklınızda tam ters köşeden bir örnek kalsın. Hüsamettin Cindor'un bir itirafı. Hatırlıyor musunuz? Demokrat Parti'nin ilk yıllarında bize İsmet Paşa'nın asker kaçağı olduğunu söylerlerdi. Biz de inanırdık demişti. Ömrünün üçte ikisi cephelerde geçmiş bir adamdan bahsediyoruz asker kaçağı olmaktan. Bunun kadar temelsiz, onursuz, haysiyetsiz bir yalanın söylenme gerekçesi ne olabilir? Trolağının yayılması sadece. Sadece yayılması. Yani burada o bahsettiğimiz hassasiyetlerin, dini hassasiyetlerin ortaya çıkıp belirmesi, ulusalcı hassasiyetlerin belirmesi yetmez. Bir de Kürt hassasiyetinin, hassasiyetinin içine sokulması. Ya ama böyle bir saçmalığı insan nasıl düşünebilir? Dört gündür yayılıyor bu biliyor musunuz? Dört gündür. Bir insan evladı da çıkıp şunu dememiş. Ya kardeşim dalga mı geçiyorsun? Böyle bir şey olabilir mi? Mesela 2000 bin liraya bir stajyer çalıştırmak üzere e, onunla pazarlık yaptı. Ya bir kişi de şunu sormuyor kardeşim ya. Ya böyle bir şey yaptınız mı? Gerçekten 2000 bin lira mı önerdiniz? Bu arada şunu da unutmayın. Bu hassasiyetin oluşumuna bugün yayında bahsettiğim toplumumun bazı önde gelen insanları sessiz kalıyor. Mesela öyle gazeteciler var ki bu ülkede kendi kazandıkları paranın ne kadar az olduğunu söylemekten utanç duydukları için bu yalana da göz yumuyorlar. Türkiye'de 2000 liranın biraz üzerinde çalışan yüzlerce belki binlerce gazeteci vardır biliyor musunuz? Ama o toplumumun çok hassas duyargaları onları görmüyor mesela. Bir yalanın içinden böyle eklemlenerek gelmeyi tercih ediyor. Madem bunu konuşacağız gazetecilerin ne kadar az para kazandığını da konuşalım. Bu kadar hassassa bu toplum hadi hep beraber onu konuşalım. Bu kadar hassassa bu toplum Emine Aynayı duvara yapıştırdığı iddia edilen Ruşen Çakır gibi mesela milletvekiline tokat atabilecek kadar milletvekilini meclisin önünde konuşmaktan zorlayarak alıkoyabilecek kadar ağır şiddet uygulayan de konuşalım. Öyle ya madem hassas bu toplum bu kadar e hadi bu ülkede açlık sınırının artık asgari ücretin neredeyse yüzde elli fazlasına gelmiş olmasını konuşalım zulüm değil midir bu ya? Madem bu toplum bu kadar hassas herhalde kadın voleybolcularının parmak ucunun görünmesinden daha önemli bir şeydir bu değil mi? En azından toplumun büyük çoğunluğu için. Ama istenilen hikaye bu değil. İstenilen hikaye benim hassasiyetlerim üzerinden bir kurgu yap. Oysa bu toplumun sadece lümpenleşmesini getiriyor. Yani buradaki saldırıları eğer göz yumacak, baş eğecek olursanız üzerinize çıkacak insanların kalibresini gösteriyor size. Oysa tam tersine direniş burada olmalı işte. Daha görünür olmak zorunda bu ülkenin insanları. Bu ülkenin çoğunluğunu oluşturan insanları. Mesela bu ülkede kadınların başarısıyla daha çok gurur duyulmak zorunda. Daha çok söylenir olmak zorunda bunlar. Bu ülkede yoksulluk varsa yoksulluğu göstermeyen medya üzerinden daha çok söylemde bulunulmak zorunda. Ülkede gazeteciler eğer bir şey anlatıyorlarsa onların anlatırken aldıkları destek eğer açıksa bu toplumu oluşturan Toplumumun hassasiyetini çok önemseyen toplumumun fertleri en azından onların yaşam koşullarında konuşmak zorunda. Günlerdir bunlar konuşulmuyor. Günlerdir bambaşka bir yerde konuşuluyor. Mesela şöyle bir noktaya getirilip bırakılıyor işler. Mültecilerden, göçmenlerden mutlu musunuz, değil misiniz? Ya kardeşim, temel anlamıyla baktığınız zaman bundan mutlu olabilecek kadar dangalak biri olabilir mi? Yani bir gün uyanıp Ulan ne güzel olur. Bizim evimizin karşısındaki parkı tamamen Afganlar doldursa diyebilecek. Var mıdır böyle biri? Kuşkusuz olamaz. En ağır insan hakları savunucusu bile bunu söyleyemez. Çünkü burada bahsedilen hikaye insanların yurtsuz kalması. Ama bununla birlikte sağlıklı bir zeminde tartışılmasının önüne geçiliyor. Dün burada konuştuk. Hatırlıyor musunuz? Şu Türkiyelilik kavramı. Benim ısrarla karşı olduğum bir kavram. Dün sevgili Murat da yazışırken Murat Sevinç'le 1924 Anayasası'nın görüşmeleri sırasında bu kavramın mecliste defalarca kullanıldığını anlattı bana. Ve oradaki çıkışın temel gerekçesinin bugünküyle çok farklı olduğunu ve ben de kendisine yayının biraz ilerisinde anlatacağım şeyi söyledim. Dedi ki bana o günlerde yapılan tartışmalarda meclis tutanaklarına bakıldığında tam tersine Türkiye'lilik kavramını bir şekilde bu ülkede çoğunluğun içine girmeye o günün tabiriyle intisap etmeye çalışan insanlar talep etmişler. Çünkü o gün meclisteki tutanaklara baktığınızda yapılan konuşmaların içinde mesela bir Ermeni neden Türk olarak görülsün diye tartışmalar çıkmış. Yani onu Türklük kavramının içine almamak üzere. Sonuçta uzlaşılan nokta 1924 anayasasının içinde konulan vatandaşlık bağı olmuş. Ben de Murat'a şunu anlattım. Bugün yaşadığımız şey bu hassasiyetin tam da kırıldığı yer aslında. Çünkü bugün Türkiye'de yaşayan herkes öyle bir ayrıma zorlanıyor ki ya ulustan milletten yana olacaksın ya da ümmetten yana. Oysa bizim Kurtuluş Savaşımızın temel çıkış gerekçesi ve sonuçlanış noktası bu zaten. Ümmetten ulusa evrilmek. Bugün bu kavramı ortaya döktüğünüz zaman bir ulus devlet karşıtları, iki insanların bu tarz hassasiyetlerini çok fazla sallamayan insanlar, üç bugünün şakşakçıları yani kendini sadece ümmetten sayarak ümmetin varlıklarını da burada mesela göçmen sorununda mesela mülteci sorununda önceleyen kitleler çıkıyor karşınıza. Ve bugün bizim önümüzdeki bu ayrım o kadar net bir hale geldi ki mesela burada sıkça bunu hatırlatmak zorunda kalan insan kafatasçılarla ölümüne mücadele eden ben haline geliyorum. Ve ben zaman zaman öyle eleştiriler alıyorum ki dün sabah aslında ismiyle okumaya karar vermiştim ama sonrasında gerek olmadığına karar verdim. Dün sabah burada anlattıklarımın tamamını bana yazarak ardından da bunları söyleyecek birine ihtiyaç var hiç mi utanmıyorsunuz diyen insanlar var mesela. Oysa burada söylediğim son derece açık. Mesela ben Türklük kavramını ırkçı bir kavram olarak almadığım için söylüyorum. Türkiyelilik kavramını ısrarla reddediyorum. 1924 anayasasının tartışmaları sırasında hem de tam da sevgili Murat'ın anlattığı gibi benim için çok ciddi bir aydınlanma oldu. Gerçekten bilmiyordum çünkü işin bu yönden görüldüğünü. Ama Türkiyelilik kavramı bugün insanları gerçekten ayırmaya çalışanlar tarafından bir koz olarak kullanılıyor. Çünkü bugün bizim ayrıma zorlandığımız nokta milletten yana ya da ümmetten yana olmak. Böyle bir tercih yapmak zorunda değilsiniz. Hakikaten. Bahsedilen İslami kimliği kabullenmek istiyorsanız bunu kendi diğer kimliklerinizle de kabul edebilirsiniz. Evet zor olabilir ama bunu kabul etmenizin önünde hiçbir engel yok. Tam tersine bize dayatılmaya çalışılan hikaye bu zaten işte. Hassasiyet dediğim o pislik bu. Birilerinin sadece önemsediklerinin bu topluma dayatılması. Şunu yüksek sesle söyleyebilirsiniz. Senin hassasiyetin beni hiç ilgilendirmiyor. Çünkü toplumlar asgari nezaket, asgari birliktelik çerçevesinde oluşturdularsa o bahsettiğimiz yayının başında konuştuğumuz ayıplama duygusunu kaybetmediyse e zaten bu hassasiyetlere asgari nezaket ölçüsünde dikkat edecektir. Kalanı bir takım insanların toplumsal şartları buraya dayatması başka bir şey değil. Yani voleybol oynayan kadınların fotoğraflarının, e, ...kırpılmasına alışmamız isteniyor... ...alışmayacağız kardeşim... ...üstelik bunu yaparken bu alışmamayı yaparken... ...bir takım sosyal medya bilgiçlerinden... ...ders alacak falan da değiliz... ...hani diyorlar ya ya bu insanlar... ...ne olur kardeşim o da öyle görüyor... ...bununla mücadele etmek önemli mi... ...çok önemli çok önemli... ...bugün kılığına kıyafetine sahip çıkmak... ...o kadar önemli ki... ...1980'lerin başında yok kurulduktan sonra... ...başörtüsü eylemleri yapan insanların... ...sahip çıktıkları kadar önemli en azından... Çünkü öyle bir hale evriliyor ki toplumda. Toplumun temel standardı buymuş gibi gösterilmeye çalışılıyor. Ve büyük bir ikiyüzlülükle yani bir yandan bahsedilirken Taliban'la inanç açısından bir ayrımımız olmadığını söyleyip diğer taraftan Antalya'ya neden Ruslar gelmiyor diye ağlamak gerçekten akılla izah edilebilecek bir şey değil. Oysa tam da yapılmaya çalışılan bu işte. Yani ben parasına ihtiyacım olduğu insanı buraya davet ederim ama onun dışında yaşamsal hassasiyetlerimi diğerlerine göre kurarım öyle ya ama yok. Hepimiz yaşamlarımıza daha çok sahip çıkacağız. Bahsettiğimiz yaşamlar öyle ağlım şahım hani parmakla gösterilecek hayatlar falan da değil. Çok basit, çok sıradan hayatlar. Yani sabah kalkıp çayını demledikten sonra mutlu olan insanlarız biz. Ama buna sahip çıkabilmek bugün daha da büyük önem kazanıyor. Çünkü eğer buna sahip çıkabilmezsek bunu becerebilemezsek. Bundan sonra gideceğimiz yer birilerinin hassasiyet diye dayattığı şeylerin yasalar haline gelmesi olacak. Mesela sosyal medya düzenlemeleri bu kapsam içinde olacak. Orada anlatılan hassasiyetler geçmişte örneklerinde olduğu gibi sadece bugünün iktidarının hassasiyetleri olacak. Siz sosyal medyada görünür olabilmek için mesela o trollerle beraber hareket etmek zorunda kalacaksınız. Hiçbirimizin böyle bir şey yapmasına gerek yok. Yapmamız gereken şey çok basit. Günlük sıradan hayatlarımıza sahip çıkmak. Yani toplumumun hassasiyetini çok da fazla takmamak. Çünkü orada hassasiyet diye belirlenen şey aslında asgari nezaket ölçüleri içinde ve demokrasi kurallarında zaten çok basit bir yaşamın temel ilkeleri. Kalanları, kalanları birilerinin yeni yaşama bu toplumu hazırlama çalışmaları. Ama asla böyle bir şeye boyun eğmemek gerekiyor. Buradaki bu yumuşama insanların üzerinden böyle gidebilme neresinden tutarsanız tutun isterseniz aşı karşıtlığı içinden isterseniz düz dünyacılık içinden isterseniz yakınlarını bu toplumun önemli insanların kaybetmiş kişilerin üzerine düzenlenen saldırılardan hepsi benzer benzer kaynaklardan harekete geçmiş bir takım güçler olarak ortaya çıkacak. Korkmaya hiç gerek yok. Çünkü burada sahip çıkmamız gereken şey günlük sıradan hayatlarımız. Ama eğer o sıradan hayattan vazgeçecek olursak, ses çıkarmazsak eğer işte ondan sonra dayatılacak şey yeni bir sıradan hayat. Ve emin olun çok da sıradan değil. Birilerinin kafalarında planladığı, hani geçmişte söylendiği bu ülkede özellikle Yetmez ama evetçi grubun ısrarla adını anıyorum. Ya ne olacak canım gizli ajandaları mı vardır diyerek oysa hiç de gizli bir ajandayla gelmiş bir iktidardan bahsetmiyoruz. Açıkça düşündükleri yaşam formunu ortaya koymuşlardı. Bir takım insanların kendilerinin bunu önemsememelerini, önemsememe hallerini toplumun kalanına, sıradan insanlarına da dayatmalarıyla sonuçlanan şekil. İşte biz buna karşı çıkmak zorundayız. İstedim ki bugün sıradan hayatlarımızı hatırlatayım size sadece. Toplumumun hassasiyeti diye anlatılan şeylerin ne kadar büyük palavralar olduğu üzerinde konuşalım. Onlar birilerinin hassasiyetleri ve bu topluma dayatmaya çalıştıkları. Ama emin olun bu ülkenin sıradan yaşamına sahip çıkacak insanları buna asla izin vermeyecekler. Mesela bir voleybol başarısının ardından insanlar alkışlarken o nefis fotoğrafa baktıktan sonra o fotoğrafın ne zaman çekildiğini dün insanlar fark etmemiş bu yayında söyledim ben bunu Polonya maçının fotoğrafı o diye arkasından büyük bir yaygara kopmuş eski fotoğrafmış falan geç bunu geç geç o fotoğraf eski olabilir Eda eski mi? Bu takımın kaptanı hala. Hala aynı kararlılığı sergiliyor. İşte o kadınlara sahip çıkmak bu yüzden bu kadar önemli. Sosyal medyada düzenlenen saldırılarda insanlar için oluşturulmuş linç kampanyalarında ayak direyebilmek bunun için önemli. Burada kişiler değil önemli olan. Tek önemli şey günlük sıradan hayatlarımız. Ona sahip çıkar. Ve eğer bu çıkmayı, sahip çıkmayı herkese gösterecek şekilde yapabilirsek büyük bir direnç ve kararlılıkla Bundan sonrasında zaten o bahsedilen toplumumun hassasiyetinin hiç önemi kalmayacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden hem de hiç tanımadığımız, bilmediğimiz bir yerinden sadece burada konuşulanlara katkı vermek üzere buraya geliyorsunuz. Üstelik aynı şeye inanmadığımızı bilmenize rağmen. Evet biz aynı şeye inanmıyoruz ama bugün yayında de konuştuğumuz gibi. Demokrasi dediğim hikaye bu zaten bizim farklı fikirler olacak ki yarışıp en iyisini bulalım. Ama bunların yarışabileceği ortamı asla kaybetmeyelim. Derseniz ki bu yayın sürsün sürmeli çünkü burada konuşulanlar başka yerlerde konuşulmuyor ama ben ne yapacağımı bilmiyorum. Valla birkaç şey yapabilirsiniz bunlardan bir tanesi mesela YouTube kanalına abone olmak. Çok önemli olanı. Yani para pul harcamadan o abone ol düğmesi ünsalunlu.com.tr'de de YouTube'da arama yaptığınızda Ünsalunlu kanalında da zaten var. Onu tıkladığınızda bir tek mail adresi isteyecek size. YouTube üzerinden bu yayını desteklemek isterseniz katıl düğmesini kullanabilirsiniz. Aylık küçük katkılarla e, yapabilmek için. Patreon.com'da Ünsalunlu adına küçük katkıları iletebilirsiniz. Ünsal.com adresine bir mail atarsanız katkı iletmenin başka yollarını anlatan bir mail yanıt veririm ben size. Ama... Bunların hepsini geçin. En büyük desteğiniz burada olmak. Burada olup birbirimizden korkmadan konuşmaya devam etmek. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bir saat sonra gazeteleri getireceğim size. Eğer uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz yarın sabah saat 9'da ölmezse kalırsam buradayım. Oraya gelin hayatımızı konuşmaya orada devam ederiz. Herkese çok güzel, sağlıklı, huzurlu, bolluk, bereket içinde, sevdiklerinin yanında olduğu, yüzünün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.